Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Vahit Demirhan, demokrasilerde hukukun üstünlüğünün esas olduğunu ve hukukun evrensel olduğunu belirterek hukukun ilkelerinin değiştirilemeyeceğini söyledi. Çorum Barosu'nu ziyaret ederek Baro Başkanı Altan Akpınar'a yeni görevinde başarılar dileyen Demirhan, başarılı çalışmalar yapacaklarına inandıklarını vurguladı.
Öncelikle Çorum Barosu'nda görev almanızdan dolayı duyduğumuz memnunluğu ifade etmek istiyorum. Şahsım ve Milliyetçi Hareket Partisi yönetim adına başarılar diliyorum. Malum olduğu üzere demokrasilerde hukukun üstünlüğü esastır ve hukuk da evrenseldir. Yani hukukun ilkeleri değiştirilemezdir. Ancak son zamanlarda hukukun önüne sandık diye bir kelimenin geçirilmeye çalıştığını müşahede etmekteyiz. Eğer sandık hukukun önünde olsaydı, malum Hüsnü Mübarek %82 oyla sandıktan çıkmıştı. Saddam Hüseyin %85 oylarla çıkıyordu. Yine Beşar Esad da %90'lara yakın oylarla sandıktan çıkmıştır. Yani sandık da bir demokrasinin gereği olan kuraldır. Ancak sandık hiçbir zaman hukukun önünde, hukukun daha üstünde olamaz.
Nazik kutlamanız, ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Zaten sizin dışında diğer arkadaşlarımız, meslektaşlarımız, sürekli görüştüğümüz arkadaşlar. Öncelikle bir dün idrak ettik Cumhuriyetimizin 91. yılı. Tekrar tüm ulusumuzun ve meslektaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyetimizin nice 91 yıllara erişmesini temenni ediyorum. Baro Genel Kurulumuz bize bu görevi verdi. Teşekkür ediyoruz. Bu mesleğimizin en yüce ve onurlu görevidir bir ilin baro başkanlığı. Bunu hakkıyla ve layıkıyla yapmak için bütün emeğimizi, mesaimizi buna harcayacağız. Bundan emin olabilirsiniz.